Afyonkarahisar'ın Çobanlar ilçesi Kocaöz bölgesinde İ Ç ile dün gece oğlunun eve geç gelme meselesi nedeniyle eşi N Ç ile çocukları A İ G ve M G Ç arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine M G Ç mutfaktan aldığı ekmek bıçağıyla babası İ Ç'yi sırtından ve karnından yedi defa bıçaklayarak öldürdü. Olayın ardından çevredekilerin ihbarıyla bölgeye jandarma ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaptığı incelemede baba İ Ç'nin öldüğünü belirledi.
Araba nerede bizim? Şeyde. Araba çarşıda komiserim şey
Olayın ardından jandarma ekipleri suç aletiyle birlikte M G Ç ile kavgaya karışan anne N Ç ve A İ G'yi gözaltına aldı.
Gelsene abi.
Yapılan incelemenin ardından İ Ç'nin cesedi otopsi yapılmak üzere Afyonkarahisar Devlet Hastanesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen anne ve iki oğlu tutuklandı.
yetmiş beş beş yüz elli sekiz Alakoğa Caddesi.